Hakan, Türkçe ve matematik sorularının bulunduğu 40 soruluk bir sınavı çözmüştür. Sınavda çözüm için harcadığı sürelerle ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Türkçe sorularının 1 bölü 3'ünü toplam 5 dakikada, kalan soruların her birini 90 saniyede çözmüştür. Matematik sorularının 2 bölü 5'ini toplam 20 dakikada, kalan sorularının her birini 100 saniyede çözmüştür. Hakan 40 sorunun tamamını çözmek için toplam kaç dakika harcamıştır diye sormuş bize. Buradan Türkçe soru sayısına 15x diyelim. Rasyonel sayıların paydalarının katını alıyordum. 15x dedim. 5 ile 3'ün katı. Matematik soru sayısı ise toplam 40 soru vardı. 40 eksi 15x olur. Devam edelim. Türkçe sorularının 1 bölü 3'ünü toplam 5 dakikada. 15x'in 1 bölü 3'ü 5x yapar. Toplam 5 dakikada çözmüştür. Kalanları ise her birini 90 saniyede çözmüştür diye belirtmiş buradan. Devam edelim. 5 artı kalan ne olur buradan? Soru sayısı 10x olur. Her birini 90 saniyede çözüyordu. Çarpı 90. Bura dakika, bura saniye. Bölersek 60'a dakika cinsinden buluruz. Devam edelim. Sıfırlar gider. 3 bölü 2. 2 ile sadeleştirdim 5x. 3 ile çarptım 15x. Buradan 5 artı 15x dakikada çözecektir. Geçelim matematiğe. Matematikte ise soruların 2 bölü 5'ini toplam 20 dakikada. 2 bölü 5'ini toplam 20 dakikada. Geriye 3 bölü 5'i sorular neydi? 40 eksi 15x 3 bölü 5'i ne yapar? Buradan işlem yaparsanız 24 eksi 9x gelecektir. Devam edelim. 2 bölü 5'ini 20 dakikada artı 3 bölü 5'ini 24 eksi 9x her biri 100 saniye çarpı 100. Burada dakika, burası saniye bölersek 60'a dakika cinsinden buluruz. Buradan 20 ile sadeleştirdim 5, 20 ile sadeleştirdim 3, 3 ile sadeleştirdim 8. Çarpım durumunda olduğu için burada sadeleşir. Eksi 3x çarp 5 ile 5 ile 8'i çarptım 40, 20 de var burada 60 eksi 15x olur. Tüm sınav için harcadığı toplam süreyi bulalım. Bu matematik için harcadığı dakika. Burası da Türkçe için harcadığı dakika. Toplarsak 5 artı 15x artı 60 eksi 15x. Buradan eksi 15x artı 15x gider. 60'ı 5'i topladım. Toplam 65 dakikadır cevabımız.